Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size şu anda kalma meselesinden bahsedeceğim. Anda kalma konusu, işte anda kal, anı yaşa gibi söylemler şu anda popüler söylemler biliyorsunuz. Peki bu kolay mı? Anda kalmak kolay mı? Anda kalabilmek ne kadar mümkün? Bu videoda biraz bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü bu çok kolay bir şey değil. Söylenildiği kadar kolay bir şey değil. Evet, klasik bir söylem var biliyorsunuz değil mi? Anda kal denilirken. Ne o söylem? İşte geçmişi düşünme. Geçmiş zaten işte adı üstünde geçmiş, bitmiş. Gelecek ise mesela meçhul, olmayan ya da gelmeyen şeyleri şimdiden kafayı niye takıyorsun? Şimdiki hayatını yaşa, anı yaşa deniliyor değil mi? Yani bu kolay mı? Bence değil. Çünkü ben bunu eskiden de düşünürdüm yani. Bu zaten hani herkesin söylediği bir şey. Ama düşünürdüm ya tamam geçmişi çok problem etmezdim ama geleceği problem ederdim. Yani tamam henüz gelmedi ama gelme ihtimali var ve gelebilir. İşte ya, yani gelecek olan bir şey var ve ben bu gelecek olan şeyi bildiğim halde ben bunu nasıl umursamadan, ben bunu nasıl düşünemi düşünmeden hayatımı, o anımı yaşayabilirim diye çok düşünürdüm. Sonra e, zamanla işte üniversitenin başlarında falan o, o dönemlerde bunu düşünürdüm, anlayamazdım. Tabii sonra mesleğe adım atınca, işte terapi alanında çalışmaya başlayınca bu konuyu anladım ve içselleştirdim. Şimdi anda kalmakla ilgili arkadaşlar, önceki şu geçmişe ve geleceğe değinmem gerekiyor. Bu anda kalma meselesini anlayabilmek ve anda kalabilmek için. Anda kalabilmek için ve anı yaşayabilmek için geçmişe ve geleceğe doğru bir bakış açısıyla bakabilmemiz gerekiyor arkadaşlar. Önce geçmişten bahsedeyim ve başlayayım. Geçmişe nasıl bir doğru bakış açısıyla bakabiliriz? Şimdi şöyle, geçmişi de ikiye ayıralım. Geçmişte yaşadığımız ve müdahale edilebilecek bir olay mı bu? Yoksa geçme, geçmişte yaşanan bu olay müdahale edemeyeceğimiz bir olay mı? Mesela geçmişte yaşadınız, birisinin kalbini kırdınız, bir arkadaşınızın kalbini kırdınız, işte ona haksızlık yaptınız. Şimdi bunu yaş- işte diyelim ki bu olay bir iki ay öncesinden oldu. Şimdi geç, şimdi buna şöyle mi bakmak gerekiyor? Tamam işte iki ay öncesinden oldu abi, geçti bitti artık. Ben şimdi işime gücüme bakayım. Tamam yanlış yaptım ama işime gücüme bakayım mı demek lazım? Böyle dersek anda kalabilir mi bir insan? Kalamaz. Niye? Çünkü hatalı olduğunu biliyor. Vicdanı rahatsız. O yüzden zihnine bu konuyla ilgili düşün, düşünceler gelecektir. Böyle düşünceler geldiği için de anda kalamayacaktır. Hatalı zaten. Hatalı olduğunu da biliyor. Bu düşünce hatalı olduğu düşüncesi ve o arkadaşına haksızlık yaptığı düşüncesi zihninde istese de istemese de belirecektir bu düşünce ve bu düşünce de onun anda kalmasını zorlaştıracaktır, anda kaldırmayacaktır. Böyle bir durumda ne yapmak lazım? Bu olay müdahale edilebilir mi? Evet, edilebilir bir geçmiş olayıdır bu. Nasıl yani?
Nasıl müdahale edecek? Gidecek, o arkadaşından özür dileyecek, onun gönlünü alacak. Ondan özür dilediğinde ve arkadaşının gönlünü aldığında o zaman bu olay kapanır ve anda kalabilir. Çünkü zihninde o olayı kapatmış olacak, özür dilemiş olacak, olay hallolmuş olacak işte. Bu arkadaş işte böyle yaptığı zaman anda kalabilir. Çünkü geçmişte müdahale edilebileceği bir şey vardı. Geçmişteki olayına müdahale edebilirdi. Etmediği zaman anda kalamıyordu. Gitti, özür diledi, arkadaşının gönlünü aldı ve evet şimdi anda kalabilir. Peki geçmişte olmuş olan ve müdahale edilemeyecek olaylarda ne yapacağız? Mesela diyelim bir ölüm olayı, bir yakınını kaybetme. Burada müdahale edilebilecek bir şey var mı? Yok. Burada yapılacak şey artık bu konuyu kabullenme, bu konuyu özümseme ve içselleştirmedir. Bunu da nasıl içselleştirecek? Hayatın işte çok hep böyle güzel yaşanacak bir alan olmadığını, hayatta zorlu şeyler olduğunu, herkesin başına zorlu olaylar geldiğini düşünecek, bunları kavrayacak ve içselleştirecek. Gerçi ölüm olayı olsa bile müdahale, yani değiştiremeyeceği bir şey var ama en azından o sevdiği insan için bir şeyler yapabilir, dua edebilir, onun adına iyiliklerde bulunabilir ve kendini daha iyi hissedebilir. Evet, geçmişte yaşanılan olayları müdahale edilebilir ve edilemez diye ayırdık. Ayırdıktan sonra da bu olayları nasıl halledip anda kalabileceğimizi anlatmaya çalıştım arkadaşlar. Evet, şimdi geç geleceğe bakalım. İşte başıma şu gelir mi? Başıma şöyle bir şey gelir mi? Ya gelirse, gelirse ne yaparım? Gibi olaylar. Şimdi burada başınıza gelecek o olumsuz ihtimalle ilgili önlem alınacak bir şey varsa önlem alınmak gerekiyor arkadaşlar. Yani yine bir örnek üzerinden gideyim. Örnekler daha kolay anlamamızı sağlayacaktır. Mesela bir öğrenci düşünelim. Ee, işte finalleri yaklaşacak. üç ay, üç dört ay sonra finalleri var. Veya işte bir sınava girecek. Ee, Yılın sonunda bir sınava girecek diyelim. Üniversite sınavına. İşte ya sınavı kazanamazsam gibi bir düşünce belirdi diyelim. Şimdi sen bu öğrenciyi gidip de ya işte boş ver o, o düşünceleri, onunla uğraşma, sen anını yaşa. Sen işte hayatını yaşa diyebilir misiniz? üç dört ay sonra sınav var ya da bir yıl, bir yılın sonunda sınav var. İşte üniversite sınavına girecek ve önemli bir dönemeç hayatında bu olay değil mi? Ne kadar anı yaşa da deseniz bu arkadaşımız, bu öğrencimiz anı yaşayamaz yani. Niye? Çünkü ya kalırsam sınavda, finale geçemezsem, işte istediğim bölümü kazanamazsam gibi düşünceler zihninde olacaktır. Bu da anda kalmasını çok zorlaştıracaktır. Burada ne yapmak lazım? Burada işte dediğim gibi önlem alınabilecek bir şey varsa önlem almak lazım. Nedir bu öğrencinin bu örnekte yapılabilecek önlem? Ders çalışmaktır değil mi? Ders çalıştıkça kaygısı azalacaktır. Çünkü en azından o gelecekteki o olumsuz ihtimal ihtimalle ilgili bir şeyler yapıyordur. O olumsuz ihtimalin gelmemesiyle ilgili şimdiden bir şeyler yapıyordur. O da onu Kısmi olarak rahatlatır. Ancak ders çalışsa bile o olumsuz olan ihtimal o kişinin başına gelebilir mi? Evet, gelebilir. İhtimali sıfırlayamaz ders çalışsa da. İşte başına bir şey gelebilir ve yine sınava geçemeyebilir veya o, o dersten kalabilir. O zaman burada ne yapılacak? Önlem alacak, alınacak bir. İkincisi de bütün çalışmaya rağmen şunu da bilmesi gerekiyor ki evet, kalma, kalabilirim. Başıma hiç beklemediğim bir şey gelebilir ve bu sınavdan da kalabilirim. Bunu da arkadaşlar yine kabullenecek. Yani bu ihtimali kabullenecek daha doğrusu. Elimden geleni yapıyorum, ders çalışıyorum ama bütün bunlara rağmen geçememe ihtimalim var mı? Veya işte sınavda iyi bir derece yapamama ihtimalim var mı? Evet, ihtimal var. Böyle bir ihtimal var. Ne kadar çok çalışırsa bu ihtimali düşürür ama hiçbir zaman sıfırlayamaz. Sıfırlayamadığı için de zihnini bu düşünce ve bu ihtimal rahatsız eder. Ve zihnine bu ihtimal, bu düşünceler geldiğinde de kişi ne yapacak arkadaşlar? Diyecek ki evet, böyle bir ihtimal var. Ben bu ihtimali de kabulleniyorum. Olmayabilir. Sınavım kötü geçebilir. O gün, o gece hasta olabilirim. Hasta hasta sınava girebilirim gibi gibi şeyler düşünüp bunu da kabullenme yapması gerekiyor arkadaşlar. Eğer kabullenme yaparsa, önlem alıp da kabullenebilirse olumsuz ihtimalleri de o zaman anda kalabilir arkadaşlar. Anda kalması çok çok kolay olur. Evet, geçmişe ve geleceğe bu şekilde bakarsak işte o zaman anda kalabiliriz. Sınavla ilgili şöyle bir örnek vereyim arkadaşlar, kendi hayatımdan. Tıp fakültesi bittikten sonra biliyorsunuz tıpta uzmanlık sınavına girmek isteyen doktorlar sınava çalışıyorlar. E, tabii tıp fakültesinden sonra çalışmıyorlar. Yani öyle çalışanlar da vardır ama ben mesela son iki yıl bu tıpta uzmanlık sınavına çalışmaya başlamıştım zaten. İki yıl boyunca yoğun bir şekilde tıpta uzmanlık sınavına çalıştım. Ama yine işte istediğim bölüm psikiyatriydi zaten. Çalışırken işte kazanamazsam ya olmazsa falan gibi düşünceler benim de aklıma geliyordu. Ben de dedim hani elimden geleni yapıyorum, olmazsa olmaz diyordum. Zorlu bir iki yılın sonunda sınav sabahı işte dört arkadaş bir arkadaşın arabasıyla sınav okullarının olduğu yere doğru gidiyoruz. Biz iki arkadaş başka bir okulda sınava gireceğiz. Diğer arabadaki diğer iki arkadaş da başka bir okulda sınava girecek. Tam o Ankara Kızılay'da biz iki arkadaş ineceğiz. Diğer iki arkadaş yola devam edecek. Ben de ön koltukta oturuyordum. Ee, inerken e, arkadaki işte arkadaşların telefonla cüzdanlarını torpidoya koyacaktım. Benim de sınav giriş kağıdım ve işte nüfus cüzdanımın bacağımın üstündeydi. Böyle koymuştum. Ben, ben işte arka, arkadan cüzdan ve telefonları alırken fark etmeden nüfus cüzdanım yere düşmüş. Sonra ben bunu fark etmedim tabii. E, torpidoya koydum. Biz iki arkadaş arabadan indik. Ben elimde sınav giriş kağıdım var. Nüfus cüzdanı yok. Telefon da yok çünkü telefonları da sınav alınmadığı için oraya koyduk. Torpidoya koyduk. Biz ben arkadaşla indim. Diğer arkadaşımla. Öbür araba gitmeye arkadaş gidiyor arabasıyla zaten. O tam Kızılay'ın o e, göbeğinde bir yerdeydi. Ve baktım nüfus cüzdanım yok. İki yıldır çalıştığım o sınav için gerekli olan, sınava giriş, girmem için gerekli olan nüfus cüzdanım yanımda yok. Sadece sınav giriş belgem var.
Ve onu fark ettim. Arabada, arabada gitti. Ee, araba gidiyor ama araba giderken benim iki yıllık emeğim de gidiyor. Ne yapacağımı şaşırdım. Bağırmaya başladım arkadaşlar. Hey falan filan bağırıyorum. Ha, duymadı, duymuyor beni. Gidiyor yavaş yavaş gidiyor böyle. Böyle bir yani yüz metre falan gitti. Ben yani çok garip bir şeydi. Sonra orada bir baktım, kafayı, kafamı bir çevirdim. Taksi var. Hemen taksi diye bağırdım işte. Sonra taksi geldi. Ama araba gözden kayboldu. Arkadaşla bindik taksi işte. Yanımdaki diğer arkadaşla birlikte. Diyorum ki öndeki arabayı takip et. Yani takip et. En son arabayı gördüm. Uzaktan gördüm arabayı. Tam gördüm, araba sağa döndü. O dönme yolunu gördüm yani. Sonra hemen peşinden biz de döndük o aradan. Ve belirli bir süre sonra da çok aradan zaman geçmeden durdu araba, arkadaşım. Hemen ben de taksiden indim. Arabayı tıklattım işte, camını açtım. Kapıyı bir açtım. Nüfus cüzdanım orada duruyor. Ve aldım nüfus cüzdanını. Ee, ve sınava girebildim arkadaşlar. O taksiyle de sınav olduğu yere gittik zaten. Ama hani iki yıl çalıştığım, yani çok çalıştığım bir sınavdı. Ama sabah böyle gözlerim önünde sınav kay- kayıp gidiyordu. O yüzden hani çalışsanız bile, önlem alsanız bile bazen olacak olan olabiliyor arkadaşlar. Ee, başınıza olumsuz bir şey gelebilir. Ben de köşeden döndüm. Çok şükür o sınavı da atlattık. Psikiyatri bölümünü uzmanlık eğitimi almaya hak kazanmıştım. O sınavın sonucunda iyi bir puan almıştım. Tabii ondan sonra da yine başka şeyler oldu. Onları da başka bir videoda belki anlatırım. Evet, bu gelecekteki olayları kabullenme de kolay bir şey değil yani arkadaşlar. İşte başıma şu gelirse, tamam bir öğrenci dedik ama hep öğrenci olmayacağız hayatta. İşte başımıza başka şeyler gelecek, gelecek. İstemesek de gelecek. Kimimiz bir kazada ağır bir hasar alacak. Kimimiz bir kazada hayatını kaybedecek. Kimimiz yakınlarını kaybedecek. Kimimiz ağır bir hastalık geçirecek. Kimimiz bir iftiraya uğrayacak. Kimimiz evlilik sorunları yaşayacak. Kimimiz çocuğuyla sorun yaşayacak. Kimimiz maddi sorunlar yaşayacak. Kimimiz manevi sorunlar yaşayacak. Bu olacak arkadaşlar. Bundan kaçışımız yok. Ben birçok videomda dediğim gibi eski videolarımı izleyenler bilirler. Hayatta zorluklar olacak. Burası hayat. Bu hayat düzeni bu şekilde arkadaşlar. Hayat inişli çıkışlı bir yol. Bu yolda bazen iniyoruz, bazen düz gidiyoruz, bazen de yokuşlar tırmanıyoruz. O yokuşlarda zorlanıyoruz. Ama hepimizin yolunda yokuşlar var. Sadece bizim değil. Biz yokuş çıkarken, yokuş çıktığımız bir zaman diliminde zorlandığımızda bize şöyle gelebilir yani sadece benim hayatımda yokuşlar var gibi gelebilir. Öyle değil. Herkesin, zenginin de öyle, işte belirli bir makam ve mevki sahibi olan insanın da hayatında yokuşlar var.
Herkes zorlanıyor, herkes kaygılanıyor, herkes acı çekiyor. Ama bu sürekli değil. İşte dediğim gibi bazen yokuş çıkıyoruz, bazen iniyoruz. Böyle de olması gerekiyor zaten. Hepimizin yolunda yokuşlar var. Ama şu da demek değil yani. İşte bu yokuşlar kötü mü? Zor, zor gelebilir ama kötü değil yani. Oradan öğrenecek birçok şeyimiz oluyor. Hoşumuza gitmiyor ilk başta ama sonradan diyoruz ki iyi ki olmuş, işte şunları öğrendim. İşte şu konuda kendimi geliştirdim diyoruz. Yani bir şeyin hoşumuza gitmemesi bize zarar olduğu anlamına gelmez arkadaşlar. Bir şeyin de hoşumuza gitmesi de illa bizim faydamıza olacak anlamına gelmez. Yani istediğimiz her şey bizim için güzel olsaydı, hiçbir şekilde ya da istediğimiz her şey bize fayda sağlasaydı ürün değişimi diye bir kavram olmazdı. Boşanma diye bir kavram olmazdı. Ortaklıkları feshetmek diye bir kavram olmazdı. Evet, hayat böyle. Ee, ve istediğimiz her şey bizim, bizimle ilgili olumlu bir sonuca yol açmıyor arkadaşlar. Evet, geçmişe ve geleceğe böyle baktıktan sonra arkadaşlar anda kalabiliriz. Peki anda kaldığımız zaman da şu değil anda kalmak. Yani anda kalmak boş kalmak değil. Boş kaldıkça da bu sefer zihnimizde böyle olumsuz düşünceler gelecektir. Boş kalmak da insana uygun bir kavram değildir arkadaşlar. Anlamlı bir hedef doğrultusunda çabalamamız gerekiyor. Bu şekilde anda kalabiliriz arkadaşlar. Bir şeyle meşgul olacağız, bir şeyle uğraşacağız. Bir hedefimiz olacak ve o hedefimiz doğrultusunda bir şeyler yapacağız arkadaşlar. İşte o zaman anda kalabiliriz. Tabii geçmişe ve geleceğe doğru bir bakış açısıyla baksak bile o anı yaşarken ya da bir şeyle uğraşırken arkadaşlar yine aklımıza olumsuz ve bizi rahatsız eden düşünceler gelebilir. Bununla ilgili de ne yapmamız lazım? Bu düşünceleri, düşüncelerin peşinden gitmemek gerekiyor. Diyelim ki bir şeyle uğraşıyorsunuz. Aklınıza bir düşünce geldi. Rahatsız edici bir düşünce geldi. Şimdi hem uğraştığınız şeye dikkatinizi verip hem de o düşünceyi düşünmek sizi psikolojik olarak zorlar ve kaygılandırır. O düşünceyle uğraşmayacaksınız arkadaşlar. Geldi düşünce, dikkatiniz o düşünceyle ilgili bir konuya kaydı. Sonra siz tekrar dikkatinizi neyle uğraşıyorsanız o konuya vermeniz lazım. Yani şöyle söyleyeyim. Siz bir işte diyelim ki bir şey bir yere bakıyorsunuz. Bir düşünce sizin kafanızı hop başka bir yere çevirdi. Siz tekrar oraya odaklanmadan tekrar kafanızı o nereye bakıyorsunuz oraya çevirmeniz gerekiyor. Yani bunu düşünce, bu benim kafamla yaptığım şeyi siz düşünce boyutunda yapacaksınız. İşte diyelim ki ders çalışıyorsunuz ya da bir işinizle ilgili bir şeyler yapıyorsunuz. Bir düşünce geldi. Şuna, şu nasıl olacak? Şöyle olursa ne olacak? Gibi bir düşünce geldi. Onunla hiç uğraşmayacaksınız. O düşüncenin peşinden gitmeden tekrar geri geliyorsunuz ve o işinize devam ediyorsunuz. Ya da çok önemli bir şey geldi aklınıza. O zaman bunu mesela işinizle deyin ki ben bunu yarım saat sonra düşüneceğim. Şu işimi bitireyim ondan sonra düşüneceğim gibi bir erteleme yapın arkadaşlar. Veya işte akşam düşünürüm ben bu konuyu gibi. Çok önemli değilse işte akşam düşünürüm gibi bir Erteleme yapın ki dikkatinizi ve odağınızı tekrar o, o neyle uğraşıyorsanız o işe güzel verebili, verebilin arkadaşlar. Evet, bütün bunları anlattıktan sonra şunu demek istiyorum, şunu söylemek istiyorum. Evet, anı yaşa, yaşamak önemli. İşte geçmişe ve geleceğe takılmamak önemli ve bir şeylerle uğraşmak önemli. Ama gün içerisinde bir şeylerle uğraşırken de kendimizi de ona kaptırmamak gerekiyor arkadaşlar. Yani işse bu iştir veya işte çocuksa çocuk, ev işleri ise ev işleri, ne bileyim her şeyi düşünebilirsiniz. Yani evet, bir şeylerle uğraşmak lazım, boş kalmamak lazım ama böyle sürekli sürekli de yani o işe kendinizi verdiğinizde ve kendinizi kaptırdığınızda bu sefer de aslında anı farklı bir bakış, farklı bir yönden kaçırırsınız. Yani hayatınız o iş olmaya başlar. Hayatı kaçırırsınız arkadaşlar. Hani anda kalmak başka şey, hayatta kalmak da başka şey. Yani e, diyelim ki iştesiniz, yoğun çalışıyorsunuz. Bir böyle bir durun, bir nefes alın, nefeslenin. Zaten nefes alıyorsunuz ama hani bir durdurun zamanı. Hani böyle bir şey izlerken durdurma tuşuna basıyoruz ya. Bir durdurun şöyle zamanınızı. Bir etrafa bakın. Ben ne yapıyorum deyin. Ben bu hayatta ne yapıyorum? Benim amacım ne? Ben kendimden memnun muyum? İstediklerim bunlar mı? Gibi. Veya işte bir dışarı çıkın. Bir gökyüzüne bakın. Yani gökyüzüne çok az bakıyoruz, farkında mısınız? Gökyüzüne bakın yani. Gökyüzü gerçekten güzel. Ağaçlar varsa etrafınızda ağaçlara bir bakın. Yeşile bakın. Ve hayatı hissederek yaşayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili anlatacaklarım bunlar. Ee, anda kalma meselesi öyle söylenildiği gibi kolay bir mesele değil. Bu biraz zaman, tecrübe ve çaba gerektiriyor. Ee, umarım anlattıklarım size fayda sağlar arkadaşlar. Videoyu faydalı bulduysanız paylaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.